Merhaba sevgili gençler, ben Sercan Hocanız. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle 10. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılı videolarından Milli Eğitim'in paylaştığı MEB senaryo sorularını çözeceğiz. Önce bu senaryo sorularını paylaşıyorum sizlerle. Bunu çözüyoruz. Daha sonra da hemen arkasına yazılarınız başlamadan önce kendi hazırladığım yazılılarınızda çıkma ihtimali çok yüksek olan soruları da paylaşacağım. O yüzden ne yapıyorsunuz? Mutlaka takip edin. Kendi hazırladığım gelecek yazılı videosunu da mutlaka izleyin. Sakın kaçırmayın gençler. Kaçırırsanız büyük şey kaçırmış olacaksınız. Kaçırmamak için hemen kanala tabii ki abone olun. Bildirimleri açın ki paylaştığımda hemen bildirim gelsin. Sizler de izleyin gençler. Merak etmeyin. Yazınız başlamadan önce mutlaka paylaşıyor olacağım. Bu Milli Eğitim'in senaryoları da biliyorsunuz önemli. O yüzden ben çözüyorum. Çünkü öğretmenleriniz genelde bu soruları paralel, hatta bazen sadece işte sorularda isimleri değiştirerek aynı soruları sorabiliyorlar. O yüzden mutlaka bu videodaki sorulara da bakıp videoyu sonuna kadar izlemeye çalışın. Emin olun yine bir şey kaçırmazsınız. Şimdi gelin hemen senaryo senaryo bütün sorularımızı çözelim. Daha sonra da gelecek videoyu bekleyelim. Birinci senaryomuzun birinci sorusu. Read the text below and write down the correct vacation type. Önceden ben sizler için cevapları hazırladım. Video içerisinde çözünce çok uzun olur video, sizler sıkılır kaçıp gidersiniz diye önceden hazırlıyorum ben. Ama bu sizin için sıkıntıysa, istemiyorsanız, hocam biz sizinle beraber çözelim diyorsanız bunu da lütfen yorumlarda belirtin. Sonraki yazılı videolarında ben de öyle yaparım. Şimdi burada tatilleri anlatmışlar. Biz de ne tür tatil olduğunu ne yapacağız? Boşluklara yazacağız. Birincisinde demiş ki imagine that you are at a sunny beach with soft sand and clear blue water. Yumuşak kumları, açık mavi sularıyla güneşli bir sahilde olduğunu hayal et diyor. Sahil diyorsa ben zaten hemen bunun bir sahil tatili olduğunu anlıyorum değil mi? Yani birincisi beach vacation olacak. İkincisi picture yourself in a snowy place. Bakın karlı bir yerde kendinizi hayal edin diyor. You can ski down slopes or stay warm by a fire with hot cocoa. Kayak yapabilirsiniz ya da ateş kenarında sıcak kakaonuzla, sıcak çikolatanızla ne yapabilirsiniz? Isınabilirsiniz. It's a magical time. Büyüleyici bir zaman diyor. Bu da nedir arkadaşlar? Buna kış tatili de diyebiliriz. Ski, kayak tatili de diyebiliriz. Ski ya da winter vacation söyleyebiliriz. Üçüncüsü, go on a trip to learn about different traditions. Evet, farklı gelenekleri öğrenebileceğin bir seyahate çık diyor. Bakın farklı gelenekler diyorsa işte tarihi yerleri ziyaret et, yemekleri dene, işte ilginç yerleri gör diyor. Bu da nedir? Bir kültürel tatildir. Yani cultural vacation olacak gençler. Dördüncüsü de imagine yourself on a big boat for a special trip. Özel bir seyahat için kendini büyük bir botta, büyük bir teknede hayal et diyor. Tekne tatili, büyük teknelerin olduğu yani cruise tatili, cruise vacation diyoruz arkadaşlar. Dördüncüsü de cruise vacation oluyor. Böylelikle birinci sorumuzu halletmiş oluyoruz. Birinci senaryomuzun ikinci sorusu. Read the brochure below about helpful tips at home and complete the sentence. Evde yardımcı olacak ipuçları diye 3 tane ipucu var. Bunları okuyacağız ve ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki cümleleri tamamlayacağız. Birincisinde demiş ki if you want to trap dust effectively. Tozları etkili bir şekilde süpürmek istiyorsan ne diyor burada? You can use microfiber cloths.
Makrofiber cloth'ları kullanabilirsin diyor. Zaten onu da arkadaşlar, onu da bakın şurada ikinci şeyde söylüyor. Microfiber cloths are excellent for dusting because they trap dust particles effectively without spreading them around demiş. İkincisi, if you want to protect fragile items for storage. Kırılabilecek aletleri korumak istiyorsanız arkadaşlar, bakın o da nerede? Şurada fragile items diyor. Hemen üçüncü tipe bakıyorum burada da. You may use towels or clothing as extra padding demiş. Onu da zaten şurada use towel or clothing as extra padding diye söylemiş. Bunun aynısını buraya yapıştırıyoruz. Üçüncüsü de if you want shining windows and mirrors, eğer parlayan camlar ve aynalar istiyorsanız o zaman da şurada bakın ne? Use a mixture of vinegar and water to clean windows. You can use a mixture of vinegar and water diye söylüyoruz. Böylelikle ikinci sorumuzu da halletmiş oluyoruz. Birinci senaryomuzun üçüncü sorusu. Read the text about festivals below and complete the table. Burada üç kişi farklı farklı festivallerden bahsediyor. Bunları okuyup tabloyu doldurun demiş arkadaşlar. Lee demiş country hangi ülkede, bakın in China diyor zaten. Burada hemen ülkeye China diye yazıyorsunuz. Festival demiş, festivalin adı. Festivalin adı da bakın şurada Mid Autumn Festival demiş. Mid Autumn ya da Moon Festival olarak geçiyor. Bunu yazıyorsunuz. Activities, bu festivallerde hangi aktiviteler yapılıyor? Onu da zaten bakın şurada söylüyor. Families gather to enjoy a special dinner and eat mooncakes which are sweet pastries demiş. Families gather to enjoy a special dinner and eat mooncakes diye söylemeniz yeterli olacaktır. Sam'e baktığımızda Sam hangi ülkedeymiş bakın Avustralya. Avustralya'yı hemen buraya country'ye yazdık. Festival, festivalin adı neymiş? Australia Day on January 26th. Yani Australia Day'miş arkadaşlar. Avustralya günü. O da hemen etkinlik kısmına Australia Day diye yazıyoruz. Activities, aktiviteler nelermiş? Bakın onu da şurada söylüyor. People enjoy outdoor activities like barbecues and beach parties. There are fireworks at night and everyone wears patriotic colors demiş. Burayı, yani şu kısmı aynen buraya yazıyorsunuz. People enjoy outdoor activities like barbecue and beach parties. There are fireworks at night and everyone wears patriotic colors. Ve son olarak Haruki'ye bakıyoruz. Haruki de neredeymiş? I am from Japan demiş. Japonya'danmış. Country hemen Japan yazıyoruz. Festival hangi festivalmiş arkadaşlar? Bakın onu da şurada. We celebrate Sakura Matsuri, the Cherry Blossom Festival arkadaşlar. Aynısını bu festival kısmına yazıyorsunuz. Activities, aktivitelerde de neler varmış? Bakın onu da şurada. People have picnics under the cherry trees, enjoying beautiful flowers. There are traditional dances and performances. People have picnics under the cherry trees and enjoying beautiful flowers. There are traditional dances and performances diye söyledik ve böylelikle birinci senaryonun üçüncü sorusunu da halletmiş olduk. Birinci senaryomuzun dördüncü sorusu bir reading parçası var. Read the text below and answer the question. Parçayı okuyup soruları cevaplayacağız. Hemen sorulardan gidiyorum. Bu arada ben böyle önceden cevapları hazırladım sizlere. Umarım bu sizi rahatsız etmiyordur.
When did texting become a popular way to chat? Mesajlaşmak, chatleşmek için ne zaman popüler bir yol oldu diyor arkadaşlar. Bakın onu şurada söylüyor. In the 1990s, 1990'larda phones got smaller and lighter. Telefonlar daha küçüldü ve hafifledi. This is also when texting became a popular way to chat with friends. Bu diyor aynı zamanda arkadaşlarla chatleşmede mesajlaşmanın popüler olduğu zamandır diyor arkadaşlar. Yani in the 90s diye kısa bir şekilde söylemek yeterli olacaktır. İkinci sorumuz, in what ways did people use the cell phones in 2010s? 2010'larda insanlar telefonu hangi yollarda kullandılar? Ne amaçlarla kullandılar diyor. Bakın şu cümlede bunu söylüyor. Cell phones got internet access, letting us explore the web and play games in 2010s diye söylemiş arkadaşlar. 2010'larda telefonlara internet ulaşımı geldi ve bu da insanların interneti araştırma ve oyun oynamasını sağladı demiş. Cell phones got internet access, letting us explore the web and play games in 2010s diye, yani şu cümlenin aynısını yazmanız sizin için yeterli olacaktır. Böylelikle dördüncü soruyu da halletmiş olacağız. Birinci senaryomuzun beşinci sorusuna geldik. Read the definition of netiquette and write down a paragraph including at least three sentences about the problems that can happen if you don't follow netiquette demiş. Burada netiquette'in ne olduğunu bilmek lazım arkadaşlar. Netiquette internet görgü kuralları demek. The commonly accepted rules for polite behavior when communicating with other people on the internet diye de uzun uzun açıklamış İngilizce açıklamasını, kısa bir şekilde internet görgü kuralları diyebiliriz. Bu internet görgü kuralları hakkında en az 3 cümlelik bir paragraf istiyor bizden. Ben uzun uzun yazdım ama sizler 3 kısa cümle, basit cümle de yazabilirsiniz. While using the internet, we should follow netiquette. İnterneti kullanırken netiketi de takip etmeliyiz. If we don't follow it, we can face problems. Eğer takip etmezsek problemlerle karşılaşabiliriz. For example, örneğin, if we say mean things to people, it can hurt their feelings and make the situation worse. Eğer insanlara kaba şeyler söylersek bu insanların duygularını acıtabilir ve durumu kötüleştirebilir. Additionally, ek olarak, if we don't clearly express our intentions, others might not understand us and become confused. Eğer diyor niyetimizi açık bir şekilde belli etmezsek başkaları anlayamaz ve bu karışıklığa sebep olur. Sharing too much personal information or sending an excessive number of messages can also make others uncomfortable. Kişisel bilgilerini paylaşmak ya da çok sık, çok fazla mesaj göndermek başka insanları rahatsız edebilir. Therefore, bu yüzden we should remember that it's important to be nice and considerate when we are online. Bu yüzden de onlineken insanlara karşı nazik ve düşünceli olmak önemlidir. Bunu hatırlamamız gerekiyor dedim. Burada ben uzun uzun yazdım ama dediğim gibi sizler 3 cümle, isterseniz Türkçe birkaç cümle yazıp bunu Google Translate'ten çevirerek de elbette yapabilirsiniz. İkinci senaryomuzun 6. sorusu, read the text below and write down the correct words matching the given definition demiş arkadaşlar.
Canan Dağdeviren hakkında biliyorsunuz çok değerli bir profesör Amerika'da parça var arkadaşlar. Parçada da burada 3 tane kelimeyi açıklamasını yapmış. Bizler o hangi kelimeyi açıklıyorsa onları bulacağız. Ben yazdım önceden yine. A woman who is admired for doing something extremely brave. Çok cesurca bir şey yapan bir kadın arkadaşlar. Heroine değil mi? Kahraman, kadın kahraman. To get something that you want, especially through your own effort, skill or work. Özellikle kendi eforunla, kendi yeteneklerinle ve kendi çalışmanla bir şeye sahip olmak arkadaşlar. Bu da obtain, sağlamak demek. Ve C, an amount of money that is given to someone by an educational organization to help pay for their education. Bir eğitim organizasyonu tarafından bir kişiye eğitim giderlerini sağlamakta yardımcı olmak için verilen para arkadaşlar. Bu da burs oluyor değil mi? Yani scholarship oluyor. Buna da scholarship diyoruz ve 6. sorumuzu da halletmiş oluyoruz. İkinci senaryomuza geldik. İkinci senaryomuzun birinci sorusu Prepare a travel guide of a city you have visited, completing all the parts of the poster below demiş. Bu poster var arkadaşlar. Burada ne yapacaksınız? Bir travel guide, yani gezi rehberi hazırlayacaksınız. Şimdi name of the city ya da place, o tanıtacağınız yerin ismi ya da adı. Ben Bursa dedim mesela. Sizler farklı bir yerde tanıtabilirsiniz. Local food, yerel yiyecekler neler? İşte İskender kebap and kestane şekeri. Bunları yani siz de burada ne istiyorsa onları buranın altına yazacaksınız. Location and transportation demiş mesela. Konum ve ulaşım. Northwestern of Türkiye, Türkiye'nin kuzeybatısı. Transportation, ulaşımda bus, plane, tram and taxi diye söylüyoruz. Shopping, alışveriş, souvenirs such as silk scarves and clothes. Accommodation, kalacak yer, luxurious hotels, charming boutique hotels, budget friendly hostels diye yazdık. Tourist attractions, turistik yerler nelermiş? Ulu Cami değil mi? Grand Mosque, Green Thumb, Mount Uludağ, Cumalı Kızık Village, Bursa Turkish Baths diye söylüyoruz arkadaşlar. Bu da bizim gezi rehberimiz oluyor. Bu tarz bir sorunun ben çıkma potansiyelini yüksek görüyorum arkadaşlar. Lütfen en azından şurada sizlerden hangi bilgileri istiyor onları bilin. Bilirseniz eğer az çok tanıdık bir yeri tarif edeceğiniz için de rahatlıkla yaparsınız diye düşünüyorum. İkinci senaryomuzun ikinci sorusu. Write down a short paragraph about your favorite festival by answering all the questions below. Favori bayramınızı kısa bir paragraf şeklinde bu sorularda cevaplayarak anlatın demiş arkadaşlar. İşte what is the name of the festival? Bayramın adı. Where does it take place? İşte nerede oluyor? When do people celebrate it? Ne zaman kutluyorlar? Why do people celebrate it? Neden kutluyorlar? What kind of events are organized for the festival? Ne tür etkinlikler organize ediliyor? Bunları baz alan bu sorulara cevap verecek şekilde, yani her soruyu aslında birer cümlede verseniz yeterli olacaktır. Bir bayram tanıtın demiş. Ben burada Ramazan bayramını tanıttım. My favorite festival is the Ramadan feast. It takes place in many countries around the world where Muslims live. People celebrate it at the end of the holy month of Ramadan. People celebrate it to mark the end of the fasting and show gratitude for the blessing they have received during Ramadan.
During the feast, families come together to share delicious meals and exchange gifts diye söyledim. Buna benzer bir bayram, yani işte Ramazan olur, Kurban olur ya da ne bileyim milli bayramlarımız olabilir. 23 Nisan, 19 Mayıs vesaire. Bunları işte şunlara cevap verecek şekilde 5-6 cümleyle yazmanız yeterli olacaktır. İkinci senaryomuzun üçüncü sorusu arkadaşlar, bu birinci senaryoda da vardı aynısı. O yüzden ben burada bunu şöyle tik koyuyorum, çözmüş gibi sayıyorum. Çünkü birkaç dakika geriye giderseniz bu soruyu zaten çözmüştük herhalde, tekrar çözmeye gerek yoktur diye düşünüyorum. Sorularda az çok cevaplarını hatırlıyorsunuz değil mi? Birincisi heroine'di, ikincisi obtain, üçüncüsü de scholarship'ti. İkinci senaryomuzun dördüncü sorusu. Imagine that you are a heroine or hero. Bir kahraman olduğunu hayal et. Write down a paragraph including at least 5 sentences about your personality, strengths, weaknesses, abilities and dreams for people and the world. Burada en az 5 cümleyle işte senin kişilik özelliğini, strengths, güçlü yanlarını, weaknesses, zayıf yanlarını, abilities, yeteneklerini ve dreams, hayallerini bir paragraf halinde yaz diyor arkadaşlar. Şöyle bir yazdım. As a hero, I am strong, brave and always ready to help others. Sometimes I can be too caring and forget about myself. Bazen diyor başkalarını çok düşünüyorum ve kendimi unutuyorum. Mesela bu weaknesses değil mi? Zayıf yönü. But I have special skills like fighting and knowing what's right. I want everyone to be happy and treated fairly. My dream is to make the world a better, safer place for everyone. So I will keep fighting for what's good and never give up diye söyledim. Yine eğer yapamıyorsanız arkadaşlar aynısı çıkarsa aynısını alıp yazabilirsiniz. Veya dediğim gibi birkaç Türkçe cümle yazarak bunu Google Translate'ten çevirip kendiniz rahatça ezberleyip yazabilirsiniz. Ama lütfen bunlara dikkat edin çünkü bu tarz sorular bakın kazanımlardan geçtiği için aynı kazanımları öğretmenlerin sorması lazım. O yüzden çok yakın sorular soracaktır size. Dördüncü sorumuzla beraber iki senaryomuzun bütün sorularını da çözmüş olduk gençler. Umarım buraya kadar izlemiş her şeyle faydalanmışsınızdır. Bunların dışında herhangi bir sorunuz, isteğiniz varsa elbette yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi kendi hazırladığım yazılınızda çıkma potansiyeli çok olan, ki önceki sınavlarda öyle oldu, yine çıkma potansiyeli çok yüksek olan yazılı videosunda yazılılarınız başlamadan önce paylaşacağım sizlerle. O yüzden mutlaka kanalı takipte kaldığınızdan emin olun gençler. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.